Oyuncu 06'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunun incelemesini yapacağız. Bilmiyorum haberiniz var mı bu oyundan? 2016'da çıkmış yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Daha dün indirdim. Tam inceleme fırsatım da olmadı açıkça söyleyeyim. Raceroom Experience'ı inceleyeceğiz. Bence gayet güzel bir yarış oyunu. Bunun multiplayer'ı, single player'ı var. Steam'de ücretsiz bir oyun. Tabi bazı hatta bütün arabalar neredeyse ya yarışarak açmanız lazım Championship'te ya da parayla almanız lazım. Ben size bir iki araba tanıtacağım, hem de yarışları göstermiş olayım. Benim hoşuma gidenler yeni arabalardan ziyade burada neler var? Şeyde unutmayalım, birçok araba çeşidi var. Her ülkenin bir dünya arabası var. 92'lere bakalım. Burada beni benden alan bir araba var. Gerçekte de hedefimde olan bir araba. Yakında alacağım bir araba. Mercedes 190E. Hem de Evo 2'si AMG. Şimdi inceleyelim şu güzeli. Tabi bu paralı bir araba mesela. Test drive deyip ücretsiz bir şekilde deneyebiliyoruz. Bakalım. Şimdi mesela gerçekçide ABS işte EDS diyorlar. Bu arabanın kayma engelleyici sistemi falan. İşte otomatik fren falan kapalı. Bunda otomatik fren kapalı. Amatörde. Diğerleri açık. Bunda her şey açık ve şu ikisinde arabayı sadece içten sürebiliyoruz. Amatörle gerçekçide. Novice'da yani en basitinde arabayı dıştan gösteriyor. Ben arabayı size dıştan göstermek için şunu da bir oynayacağım. Oyun çok güzel. Yarış oyunu sevenler için birebir. Tabi yarış olayında tam başarılı değilim. Bayağı zor arabaları kontrol etmesi. Bir iki araba deneyelim. Önce benim en sevdiğim Mercedes'ten başlayalım. Gördüğünüz gibi arabanın modellemesi, çevre detayları çok başarılı. Şu güzelliğe bak abi ya. Mercedes abicim. Mercedes sevilmez mi? Şu anda otomatik fren olduğu için kendi fren yapıyor şuralarda. Pek de fren yapamadı. Drift yaparak döndük resmen. Bu araba alınmaz mı abi? Paraya kıyacaksın, alacaksın bir 190'e ya da 200'e Mercedes alacaksın ya. Bırak yeni küçük yumurta gibi arabalar, ne yapacaksın ya?
Bizim bir arkadaş da vardı. Muhammed arkadaşım, sana buradan selam olsun. Büyük ihtimal izlemeyeceksin. İnternetle alakan yok ama. Adamda bir Mercedes var abi. Yani 50 milyar alamaz. Almanya'dan gelme orijinal AMG Mercedes. Getra şanzıman. 50 ile 60 ile git geriye tak. Patinaj atar geri gelir. Şanzıman inme falan yok. Şahane bir araba. Görüntü olarak da buna neredeyse yakın. Tabi dış görünüş stickerlar falan yok. Araç birebir orijinal ya. Şahane. Almanya'dan getirttiler her parçasını. Arabayı orijinal olarak topladılar. Araç şahane abi. Tam bir Grand Prix yani. Grand Prix miydi? Le Mans mı diyorlardı buna? Grand Prix Rally ile alakalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Le Mans diyelim. Zamanında Gran Turismo olsun. Bazı birçok oyun çıktı bu tarzda. Bilirsiniz. Yani bu da o oyunlara rakip. Gayet güzel. Üstelik Steam'de ücretsiz. Yalnız 16 GB'lık bir oyun. Kalitesini oradan anlayabilirsiniz. 16 GB. Ben bunu geceden indirmeye bıraktım. Oynuyorum şu anda. Size de bir tanıtım videosu çekelim dedim. Gayet keyifli bir oyun. Yarış oyunları sevenler için birebir bir oyun. İçten sürüşte otomatik fren vesaire olmadığı zaman gerçekten kontrol zor, direkt spin atabiliyorsunuz yani. Dilerseniz size diğer arabalardan da göstereyim. Bakın. Frenlerken balata sesini duyuyorsunuz. Araç şahane ya. Ben bunu alırım abi. Şahane bir araba. Benim gönlüm E200'lerde ama. Gördüğünüz gibi deneme sürüşü yaptık. Paralı bir araç. İster parayla alın, ister oynayarak açın. Şurada da yine klasiklerden var. İşte BMW 320, Nissan Silvia Skyline. Bunlar nedir bilmiyorum. Corvette, Chevrolet Dakon. Bunları bilmiyorum. Biz yine burada ne var? Vay, McLaren Mercedes. Bir BMW 320 sürelim bir de. Ford Mustang. Opel Omega'lar da çok güzel arabaya. M3 sürelim bir tane. Bakalım ne gibi tasarımlar var.
Almanya'nınkini sürelim abi. Test drive. Ne oldu la? Test drive dedik oğlum. Araç tasarımları çok güzel ya. Of şuna bak ya. Bunlarda da gönlüm var da bunların temizini bulmak zor ya. Gerçekte almak istesen. Gerçekçi sürüşte bildiğin sıfır çiziyor yani. Çok güzel sıfır çiziyor. Yanlamak isteyen, sıfır çizmek isteyen gerçekçi modda oynasın. Denesin yani. Şu BMW'nin güzelliğine bak abi. Galiba oyundan çıkınca bir araç alma sitelerine girip bir bakacağım fiyatlarına yeniden. <laughs> Canım çekti şu güzellikler ya. Benim arabayı satıp ya Mercedes ya BMW bu kasalardan birini alırım ben abi. Yavrum benim be, ne güzel araba. Grafikler güzel gördüğünüz gibi. Gayet başarılı. Aman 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 aman, eyvah eyvah. Çok başarılı bir oyun ya. Bunu bir de gerçekçi modda gösterin, bir sıfır çizelim BMW ile. <laughs> Gerçekçi de açınca kokpit görünüşünden gösterecek. Gördüğünüz gibi. Vay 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 vay. İvedik'te sıfır çiziyoruz abi. Alkışlayın beni. Yavrum ne dönüyor be. Dönmek isteyenler gerçekçi modda deneyebilir istediği araba.
Gördüğünüz gibi son derece güzel bir oyun. İndirip deneyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Keyfinize kalmış güzel bir oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.